Önceki videolarda dos altı yirmi iki, Windows bir ve Windows iki kurulumlarını göstermiştim. Bu videoda ise Türkçe Windows üç nokta bir kurulumunu göstereceğim. Windows üç nokta bir, Microsoft'un bin dokuz yüz doksan iki yılında piyasaya sürdüğü bir işletim sistemidir. Windows üç nokta bir Türkçe sürümü ise bin dokuz yüz doksan üç yılında yayınlandı. Windows üç nokta bir kurulum gereksinimleri: iki yüz seksen altı işlemci, bir megabayt RAM bellek, V G A ekran kartı, sekiz megabayt sabit diskte boş alan, dos üç nokta bir veya üzeri sistem. bin dokuz yüz doksan beş yılında ilk aldığım P C bilgisayarın özellikleri: dört yüz seksen altı işlemci, dört megabayt RAM, iki yüz kırk megabayt sabit disk, beş yüz on iki kilobayt grafik kartı, dos altı ve Windows üç nokta bir Türkçe kurulumu yapılmıştı. Windows doksan beşi kurana kadar bu işletim sistemini aktif olarak kullandım. Kuruluma başlıyorum. VirtualBox programını çalıştırıyorum. Bu programın kurulumunu önceki videolarda detaylı olarak göstermiştim. Windows üç nokta bir kurmak için makinede dos üç nokta bir veya üzeri bir sürümün kurulu olması gerekiyor. Daha önceki videolarım ile dos altı nokta yirmi iki kurduysanız onun üzerine Windows üç nokta biri kurabilirsiniz. Bu videoda sıfırdan Windows üç nokta bir kurulumu yapacağım. Yeni bir sanal makine oluşturacağım. Makine yeni. Windows üç nokta bir adını girdim. Klasör C sürücüsünde sanal sistem klasörü. Tür ve sürüm otomatik olarak oluşturuldu. Donanım kısmına geçiyorum. Ana bellek kendi bilgisayarıma benzetmek için dört megabayt ayarlıyorum. İşlemci bir, sabit disk iki yüz kırk megabayt ayarlayacağım. Başka bir ayara gerek yok. Bitirile tamamlıyorum. Makine hazır. Şimdi dos kurulumunu yapacağım. Önceki videolarda M S DOS altı yirmi iki kurulumunu üç farklı yöntemle detaylı olarak göstermiştim. Bu videoda ise fazla detaya girmeden dos kurulumunu hızlıca yapacağım. dos altı yirmi iki ve Windows üç bir kurulum disk imajlarını önceden indirdim. Bu dosyalar yedi Z ile sıkıştırılmış olduğu için dosyaları klasörlere açtım. dos altı yirmi iki üç disket imajı, Windows üç bir Türkçe yedi disket imajı barındırıyor. Dosyaları indirmek için kullanacağınız linkleri göstereceğim. M S DOS altı yirmi iki için buradan altı yirmi iki tıklanıyor. Listeden bu link tıklanıyor. Windows üç nokta bir, üç nokta biri seçtim. Listeyi aşağı kaydırıyorum. Burada Windows üç nokta bir Turkish bulunuyor. Bu dosyayı indirdim. dos kurulumunu başlatmak için birinci disketi makineye takacağım. Buradaki disket aygıtında boşu tıklıyorum. Disk dosyası seç. dos altı yirmi iki, disk bir. Aç. Makineyi başlatıyorum.
M S DOS'u kurmak için Enter'e bas. Enter. Bilgisayar resetlenecek. Kurulum diski sürücü A'da olsun. Zaten öyle. Enter'e basıyorum. Resetleniyor. C sürücüsü formatlanıyor. Önceki kurulumlardan farklı bir yöntem uygulayacağım. Buradaki listelerde Türkiye bulunmuyor. Listeyi açıp buradan United Kingdom'ı seçiyorum. Klavye düzeninde de aynı işlemi yapıyorum. Sonra Enter'e basıyorum. DOS'un kurulacağı klasör C DOS Enter. İkinci disketi takacağım. Enter. Üçüncü disket Enter. Disket sürücülerinden diskleri çıkarın ve Enter'e basın. Enter'e basıyorum. M S DOS altı yirmi iki bilgisayara kuruldu. Yeniden başlatmak için Enter'e bas. M S DOS kuruldu ve çalıştı. Şimdi Türkçe klavye ayarlaması yapacağım. Türkçe klavyeyi kullanmak için config S S ve autoexec bat dosyalarına şu kodların eklenmesi gerekiyor. Edit programını çalıştırıyorum. Config S S'yi açıyorum. Kodları düzeltiyorum. Kaydediyorum. AutoExec bat dosyasını açıyorum. Türkçe Q klavye için I D yüz yetmiş dokuz, F klavye için dört yüz kırk. Q klavye kullanıyorum. DOSKEY'in açılışta yüklenmesini istiyorum. Kaydedip kapatacağım. Yeniden başlatacağım. Klavyedeki Türkçe karakterleri deneyeceğim. Evet, çalışıyor. Şimdi Windows kurulumuna başlayabilirim. Önce disketi takacağım. Birinci disket. A sürücüsüne geçiyorum. Burada exe dosyaları listeliyorum. Windows'u kurmak için kur exe'yi çalıştıracağım. Kur yazıp Enter'e basıyorum. Windows'u şimdi kurmak için Enter. Özel kurulum yapmak için C, kurulum klasörü C Windows, Enter. Bu listedeki ayarlar uygun. Bir değişiklik yapmayacağım. Ancak değişiklik yapmak isterseniz üzerine gelip Enter'e basıp listeden seçmeniz gerekiyor. Yukarıdaki liste bilgisayarıma uyuyor. Enter. İkinci disket takılacak. Enter. Adımı giriyorum. Kuruluş yazmak şart değil. Fareyi kullanacağım. Fareyi üzerine getirip tıklıyorum. Windows üç bir faresi. Devamı tıklıyorum. Bilgiler doğru mu? Devam et. Kurulumda isteğe bağlı özellikler var. Değişiklik yapmıyorum. Devam et. Yine isteğe bağlı özellikler bulunuyor. İstemediğimiz özellikleri üzerinde tıklayıp iptal edebiliyoruz. Dosyalar üzerinde tıklayıp listeden istemediklerimizi çıkarabiliyoruz. Herhangi bir şeyi çıkarmayacağım. Ayarları değiştirmiyorum. Devam ediyorum. Geçerli ayarları belirtiyor. Devam ediyorum. Üçüncü disket.
Enter'a basıyorum. Dördüncü disket. Enter. Beşinci disket. Enter. Windows'un doğru çalışması için config S S ve autoexec bat dosyalarında değişiklikler yapacak. Bunu kabul ediyorum. Devam et. Eski dosyalar old uzantılı olarak kaydedildi. Tamam. Bir yazıcı kuracağım. Lazer yazıcı olsun. Yükle. Devam et. Sabit diskte kurulu olan uygulamaları arayıp bunları Windows'ta tanıtacak. Şimdi ara. Tamam. Tümünü ekle. Bulduğu programlar bunlar. Tamam. Windows'un ve farenin çalışması hakkında kısa bir öğretici program bulunuyor. İlk defa Windows ve fare kullananlar için bunu geçiyorum. İki seçenek var. Sistem yeniden başlatılacak veya M S DOS'a dönülecek. Disketi çıkarıyorum. Sistemi yeniden başlatacağım. Windows'u çalıştırmak için klavyeden Win yazıyorum. Enter'e basıyorum. Evet, Türkçe Windows üç nokta bir açıldı. Görünümlerini kıyaslamak için Windows kurulu üç makineyi de açtım. Windows bir, Windows iki ve Windows üç. Windows bir ve Windows iki birbirine benziyor. Windows üçün pencere sistemi Windows ikiye benziyor. Pencerelerde aynı işlevli simgeler bulunuyor. Ancak görünümü biraz daha iyileştirilmiş. Windows ikide programları çalıştırmak için exe dosya üzerinde çift tıklamamız gerekiyordu. Windows üç birde ise programlar gruplara ayrılmış. Gruplar içerisindeki simgeler tıklanarak çalıştırılabiliyor. Ana grup içerisinde dosya yöneticisi bulunuyor. Bunu çift tıkladığımda şöyle bir görüntü karşımıza geliyor. Bu görüntü Windows ikideki dosya yöneticisinin geliştirilmiş hali. Dosya yöneticisi ana pencere. Bunun altında bir pencere açılmış. Windows klasörünü gösteriyor. Yeni bir pencere açabiliyoruz. Bunları pencere içerisinde döşeyebiliyoruz. Örneğin bu pencere C içerisini gösteriyor. Bu pencerede Windows içerisini. Windows üçte sürükle bırak özelliği geldi. Deneyelim. Buradaki dosyayı sürükleyip buraya bırakıyorum. Taşıma işlemi gerçekleşecek. Bunu onaylıyor musun? Evet. Dosyayı bu klasörden buraya taşımış olduk. Eski yerine tekrar taşıyorum. Yine exe dosyalar üzerinde çift tıklayarak programlar çalıştırılabiliyor. Örneğin hesap makinesi. Bir dosya üzerinde çift tıkladığımızda bağlantılı bir program varsa onunla beraber açılıyor. B M P dosya üzerinde çift tıkladım. Paintbrush ile beraber açıldı.
Başka bir dosya üzerinde deniyorum. V R I uzantılı dosyalarda Write programıyla beraber açılıyor. Yine çalışan programları simge durumuna küçültebiliyoruz. Ayrıca içerisindeki pencereler de simge durumuna küçültme özelliği var. Örneğin bu pencereler buradaki dosya yöneticisi programına bağlı. Simge durumuna küçültüldüğünde bu pencere içerisinde küçültülüyor. Bu pencereyi simge durumuna küçültebiliyoruz. Denetim masası, renkler değiştirilebiliyor. Şu an V G A ekranda on altı renk gösteriliyor. Daha fazlası şu an yok. Yazı tipleri. Windows üç nokta bir ile gelen en önemli özellik TrueType yazı tiplerini kullanıyor olması. Bu yazı tiplerini dokümanlarda kullandığımızda ekranda gördüğümüz şeklin aynısı yazıcıdan da çıkıyor. Bu masaüstü yayıncılık için önemli bir özellik. Fare ayarları, masaüstü ayarları. Masa üstüne yani şuraya bir desen ya da resim ekleyebiliyoruz. Desen deneyelim. Duvar kağıdı deneyeceğim. Evet, Türkçe Windows'ta şöyle bir sorun var. I harfi bazen sorun oluşturuyor. Buradaki I'yı büyük I ile değiştireceğim. Şimdi deneyeceğim. Ekran koruyucu belirleyebiliyoruz. Bilgisayarı belli bir süre hiç kullanmadığımızda ekran koruyucu devreye giriyor. Burada iki dakika belirlenmiş. Uçan pencereler denemesini yapabiliyoruz. Ayarlarını da değiştirebiliyoruz. Çerçeve kalınlığını değiştireceğim. bir yapıyorum. Klavye ayarları. Bir tuşa bastığımızda tekrar etme hızını buradan ayarlayabiliyoruz. Yazıcı ayarları, uluslararası ayarlar. Bir ülke seçtiğimizde o ülke ile ilgili ayarlar yapılıyor. Listeye Türkiye eklenmiş. Tarih saat ayarı. Sürücüler, kurulu olan sürücüler listeleniyor. Başka sürücü eklenecekse buradan ekleyi tıklıyoruz. Bu videoda sürücü eklemeyi göstermeyeceğim. Sonraki videoda ise Windows'a ses kartı sürücüsünü ve ekran kartı sürücüsünü yüklemeyi göstereceğim. Ses. Ses kartı sürücüsü yüklü olmadığı için ses çalmıyor.
Denetim masasını kapatıyorum. Yazdırma yöneticisi, pano görüntüleyici. Beni oku dosyasını açıyorum. Örneğin burayı seçip kopyalayacağım. Düzen menüsünden kopyala. Burada dikkat ettiyseniz Windows ikideki kısa yollar değişmiş. Şu an günümüzde kullanılan Windows'larda kullanılan kısa yollar Windows üç nokta birde kullanılıyor. Geri al kontrol Z, kes kontrol X, kopyala kontrol C, yapıştır kontrol V. Kopyala diyorum. Bunu simge durumuna küçültüyorum. Panoya bakıyorum. Kopyaladığım bilgiler burada saklı. Yeni bir şey kopyaladığımda en son kopyalanan oraya aktarılıyor. Panodaki bilgiyi saklamak istersek, yani kaydetmek istersek dosya yeni adla kaydeti tıklayabiliriz. Daha sonra da dosya aç ile yükleme yapabiliyoruz. Windows içinden M S DOS'u kullanmak istersek burayı kullanabiliriz. Çıkış yapmak için exit yazmamız gerekiyor. Windows kur ile Windows özellikleri değiştirilebiliyor. Seçeneklerden sistem ayarlarını değiştir diyerek değişiklik yapabiliriz. Burada örneğin V G A'yı Super V G A olarak değiştireceğim. S'ye basıyorum. Listede S'ye gitti. Bunu seçiyorum. Tamam diyorum. Dosya kopyalama hatası oluştu. İptal ediyorum. Windows içinden ayarları değiştirmek bazen sorun oluşturabiliyor. Bunu DOS ortamında yapacağım. Windows'tan çıkacağım. Windows'u kapatmak için program yöneticisinde dosya Windows'tan çıkış tıklayabiliriz ya da burada çift tıklıyoruz. Windows klasörüne geçiyorum. Windows birinci disketi takacağım. Şimdi kur yazıyorum. V G A'yı değiştireceğim. Super V G A, Enter. İkinci disketi istiyor. Enter. Beşinci disket. Enter. Evet, değişiklik yapıldı. Şimdi çalıştıracağım. Evet, şimdi daha geniş bir ekran oluşturuldu. sekiz yüz çarpı altı yüz boyutlarında. Buradan devam edeceğim. Donatılara geçiyorum. Write programı, dosya aç. README dosyasını açıyorum. Yazı tiplerini değiştirebiliyoruz. Boyutunu da değiştirebiliriz. Buradaki listeden bir boyut seçebileceğimiz gibi klavyeden bir boyut girebiliriz. Henüz renk değiştirme özelliği yok. Dosyayı farklı adla kaydedeceğim. Bu sürümde farklı adla kaydet değil, yeni adla kaydet olarak belirtmişler. Aç ve kaydet pencereleri geliştirilmiş. Windows ikiye göre daha kullanışlı. Dosya adını buraya gireceğim. Uzun bir dosya adı deneyeceğim. Dosya türünü buradan belirtebiliyoruz. Kaydedilecek klasör C'de olacak. Dosya adı silindi.
Tamam. Bu dosya adı geçerli değil. Çünkü henüz uzun dosya isimleri kullanılamıyor. DOS sınırlamasından dolayı sekiz artı üç şeklinde dosya adı verilmesi gerekiyor. Adı değiştiriyorum. Uzantısını yazmama gerek yok. Kendi ekleyecek. Tamam. Deneme V R I olarak kaydetti. Paintbrush on altı renk ile çizim yapabiliyoruz. O L E desteği sayesinde programlar arasında veri alışverişi sağlanabiliyor. Örneğin burada Paintbrush'ta yaptığım çizimin bir parçasını alıp Write programına aktaracağım. Önce seçiyorum. Düzen, kopyala. Bunu simge durumuna küçültüyorum. Sonra Write açıyorum. Burada yapıştırıyorum. Evet, çizim program içerisine yerleştirildi. Bu şekilde istersek kaydedebiliriz. Enter. Not defteri. Önemli bir değişiklik yok. Günümüzde de benzer şekilde kullanılıyor zaten. Kayıt aracı makro kaydı oluşturmak için kullanılıyor. Hesap makinesinde gelişme var. Görünümden çok işlevliyi seçtiğimizde daha fazla fonksiyon kullanılabiliyor. Saat dijital olarak açılıyor. İstersek buradan örneksel yani analog görüntüye dönüştürebiliyoruz. Simge durumuna küçültecek olursak burada da saati gösteriyor. Arka planı değiştireceğim. Karakter işlem, burada belirlediğimiz yazı tipinden istediğimiz karakterleri aktarabiliyoruz. Örneğin buradaki sağ ok simgesini kullanmak istiyorum. Seçiyorum. Sonra seç. Şu simgeyi de alacağım. Buraya aktardığım simgeleri kopyalıyorum. Write programında bunları yapıştırabilirim. Düzen, yapıştır. Ancak aynısı aktarılmadı. Çünkü karakter farklı. Buradan karakteri değiştiriyorum. Yazı tipini Wingdings olacak. Boyutunu büyütüyorum. Buradan yazmaya devam ettiğimde aynı yazı tipindeki karakterler çıkıyor. Klavyeden bastığım harfler değil. O yüzden yine yazı tipini değiştirmem gerekiyor.
Kontrol A ile tümünü seç çıkmıyor. Düzen menüsüne bakalım. Henüz tümünü seç olayı yok galiba. Fare ile seçebiliyoruz. Kontrol C sonra Kontrol V. Medya aygıtı. Şu an ses sürücüsü kurulu olmadığı için çalışmadı. Ses kayıt aracı yine aynı sorun var. Oyunlara bakalım. İki tane oyun var. Solitaire, kart oyunu. Basit bir oyun. Kartları alt alta dizeceğiz. Ancak renkleri değişerek dizilmesi gerekiyor. Örneğin sekiz kırmızı, altına yedi siyah. Sonra birden başlayarak tüm kartları buraya yerleştirmemiz gerekiyor. Evet, oyun tıkandı. Bu durumda oyunu yeniden başlatıyoruz. Mayın tarlası. Bu kareli alanda on tane mayın bulunuyor. Bu mayınlara basmadan diğerlerini açmamız gerekiyor. Şu an hangisinde mayın olduğunu bilmediğimiz için herhangi birini tıklıyorum. Evet, bu şekilde açıldıktan sonra sayılardan faydalanarak mayının olduğu yerleri tespit edebiliyoruz. Bir rakamı çevresinde bir tane mayının olduğunu gösteriyor. Bu bir rakamının çevresinde sadece açılmayan bir kare olduğu için bunu sağ tıklayarak burada mayın olduğu için kapatıyoruz. Böylece üzerinde tıkladığımızda patlamasın. Şimdi buradaki bir rakamı bunu temsil ettiği için burası boş. Bu bir rakamı yine bunu temsil ettiği için diğer komşularında bomba olamaz. O yüzden burası da yine boş olacak. İki rakamı çevresinde iki tane mayın olduğunu gösteriyor. Diğerleri açılmış, sadece bu kalmış. Şurada bir mayın olduğu kesin. Çünkü başka komşusu yok. Bu iki de bunları gösterdiği için burası boş. Burası da boş. Bu şekilde devam ederek tamamlamamız gerekiyor. Evet, oyunu tamamladık. Windows başlangıcında programın otomatik olarak çalışması için program simgesini buraya sürükleyip bırakabilirsiniz. Örneğin deneyelim. Not defteri buraya sürükleyip bıraktım. Windows açılışında otomatik olarak not defteri çalışacak. Deneyelim.
Evet, not defteriyle açıldı. Yerine taşıyorum. Ana grup, zaten bunu daha önceden kullanmıştık. İsterseniz kendinize özel bir grup oluşturabiliyorsunuz. Dosya, yeni, program grubu ya da program öğesi. Grup oluşturacağım. Evet, bunun içerisine programlar ekleyebilirim. Dosya, yeni, program öğesi. Göz atı tıklayarak programı seçeceğim. Örneğin hesap makinesi. Tamam. Evet, simgeyi buraya ekledim. Aynı zamanda program donatılar içerisinde de bulunuyor. Sürükle bırak ile gruplar arasında simgeleri taşıyabiliyoruz. Kontrol tuşuyla taşımayı deneyeceğim. Evet, bu şekilde yaptığımda bir kopyası oluşuyor. Kontrol tuşu basılı iken taşıma işlemini yapıyorum. Bu Windows üç nokta bir ile gelen sürükle bırak özelliği. Windows üçten sonraki sürümlerde standart olarak bulunuyor bu özellik. Bu video için göstereceklerim bu kadar. Bu videoda kurulumunu yaptığım Türkçe Windows üç nokta bir sanal makine yedek dosyasının linkini video açıklamalarında bulabilirsiniz. Sonraki videoda Windows üç nokta bir kurulu sanal sabit diski başka bir sanallaştırma programında sanal makineye takıp çalıştıracağım ve Windows üç nokta bire ses kartı ve ekran kartı kurulumu yapacağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, zil bildirimlerini açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.